Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün on bin dolar bir bakiyemiz var. Gems Bonanza oynayacağız. Biliyorsunuz son videolarda çatır çutur katlıyoruz. Buraya kadar geldik. İnşallah Gems Bonanza da öder. Direkt on binlik buy yapacağım. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Hiç bekletmeden çaktım direkt on binlik. Hadi bakalım. Wild Gem. Az attın ya. Büyük at bari Squares'ı. Hay Allah belanı. Büyük. Onun sikiyim. on bini direkt tekte verdi lan. iki level yapacak mı bizi? Yaptı. <clears throat> Gelsin paralar şu an on iki bin. Üzeri kar amına koyayım. Hadi. Hadi oğlum. üçe dörde götür bizi hadi. Uhuhu. Geçtik herhalde ya üçe. Büyük at Squares'ı da. Nice oğlum benim. Nice oğlum benim. Oğlum benim be. Aferin amına koyayım. Şu ya. Oh be amına koyayım be sonunda be. Geçir lan üçe. Bu alt bir sürü wild. Tam her türlü geçer. Buradan geçer. Geçer artık. Geçmesi sikerim. Ananı sikeyim. yirmi bin. Nice. Yes amına koyayım be. Oh. Amına kodumun oyunu geçirme dedi. Geçirse anasını sikecektik paranı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. yirmi K'yı gene koyduk. Lux diye. Diğer video bir on K daha çıktı. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.